Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber PopCap oyununa devam ediyoruz. Ee, en son buralarda değildim. Dur bir saniye. En son buradaydım. E, buradaydım aynen buradaydım. Level yedideydim evet. Bu ne lan? Jones? He, ben en son yarım kalmıştım, doğru ya. Şarjım bitmişti. En son şarjım bitmişti hatırlıyorsanız. O bölümü de izleyin. İzlemediyseniz izleyin yani. Bir zahmet. <laughs> Şu yüz yetmiş beşlikten alacağım, dur. yüz yaptık, yetmiş beş yapmamız lazım. yüz yirmi beş, yüz elli, yüz yetmiş beş. Hatta yüz yetmiş beş yerine şu yüz ellilik kiraz, bomba kirazdan mı alsam? iki yüz elli yaptık. Final zaten bu. Hızlıca bitsin ya. Aynen. Bundan kullanalım. Güm. Yarısı gitti vallahi. Abi yavaş gel. Aha, canavar aldık. yüz elli. Umut! Ya Umut dışarılarda geziniyor şimdi, başına bir şey gelir bir şey gelir. Korkuyorum yani. Umut! O kovalı zombiler var. Şimdi bundan olsun abi. Umut bir yere gitme. Kaçırırlar bak seni. Burada otur, al tabletinle oyna. Tabletin nerede? Aa, buradaymış ya. Al oyna. Ben sana oynama demiyorum ki.
Hmm, şimdi hangisini alsam? Şu bombayı alalım. Yes. Set blind. Go.
Abi.
Ee, tekrar yapabilir miyim?
Abi.
<laughs> Çünkü e, gerçekten o şey bize lazımmış.
Baba.
E, bir hose. Ee, sen kal. O çiçek bize lazım cidden. Set plant. Bunu şuraya koyalım.
Abi, no, dur ama ben. No, abi. İyi abi. İyi abi, iyi abi, iyi abi.
Aha geliyorlar. <gasps> Yanlış yere koydum. Abi yanlış yere koydum abi. Hadi ya, yanlış yere koydum. Thank you. Şuradan da geliyormuş lan. Zombi kaldırılmıyor. Ha, saçma olurdu zombi kaldırılsa. Ana yanlış yere koydum lan. Bunun geri parası gelmiyor bana ya. Baksana. Kürek saçma bir şey bence. Oyuna koyulmamalıydı. Çok da kullanılmıyor yani. Yanlış yere koyuyorsun. Bari parasını geri ver abi. Saçma yani. Ne oluyor lan? O ne ara geldi buraya? La gel hani bu yer. Aha. Kovalı gel. Kovalı hepsinden güçlü.
Abi yavaş gel abi. Oha. Lan yuh lan. Yavaş geldik adama. Adam hıp hızlı geliyor. Ama onu bitirdin lan. Yuh. yüz yetmiş beşi buraya.
Abi ben de.
Şu mavi olan var ya, mavi top fırlatan. İşte o elmas fırlatıyor aslında bence. Çünkü bak arkasında elmas kristalleri var. Abi yürüyün gidin lan. Aynı anda fırlatıyor lan şu yeşil ve mavi. Buyur abla.
Ablam sizde cüzdan var mı?
Şunlar var tek. Umut! Tabletine sahip çık.
Ya ben dur. Bak bak.
Alırlar vallahi ha. Aha.
Dur.
iki yüzlük bundan geldi. Bu çok güzel lan. Bu ikili ikili vuruyor. Jones. Level dokuz. Emir Jose. Zombi oyunu güzel aslında arkadaşlar. Bak e, şunu al, kesinlikle al. Bu bak, mesela bu lazım oluyor. E, bu bu kira, e, kiraz yerine e, patates mi alaydım? Dur, e, birini bırakmak zorundayım mecburen. Tamam böyle olsun haydi. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ne yapalım? Emir set blind. Şu çiçeği şuraya koyalım. <clears throat> Çiçekler önemli. Çiçekten bitkiler falan e, yani şu güneşten falan alıyoruz. Güzel.
Abi bak.
yirmi beşi topladık.
Abi.
yetmiş beş oldu mesela. Ha, geliyorlar. Gelmeyin lan. Birincisi şuradan geliyor. O zaman bunu buraya koyalım. Gelin lan. Korkum yok sizden. Diğerini şuraya koy. Abo, yanlış. Hata yaptık. Hata yaptık kesinlikle. Hadi hadi iki tane daha. Hadi son bir tane. Heh, çiçek verdi. Teşekkür ederim. Şimdi şuraya koymamız lazım. Heh. Güzel. Hadi hadi bir tane daha. Hadi hadi şuraya da bir tane koy. Aynen bak şimdi oradan geliyor. N- neresi boşsa oradan geliyorlar var ya. Öyle bir sinir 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 oluyorum. Ne diyorlar lan? Neyse her yeri doldurduk ama daha çok doldurmamız lazım. Yakında sürü sürü gelecekler çete çete. Şuraya. Güzel ilerliyoruz. yüz yetmiş beş yapalım. yüz elli yaptık. Şimdi şuraya koy.
Abi hadi ya. Heh, yüz yetmiş beş. Bu güzel oldu. Aha. Sıçtık. Şu gelmesin abi. O gelirse kötü oldu. Aha kötü oldu işte. Abi çok kötü oldu. Hayır abi abi. Neyse Allah'tan orada araç var. Araç onu ezer. Heh, güzel ama araç boşa gitti. Şimdi orası boş kaldı. Orayı doldurmamız lazım hızlıca. Oha abi. Aha yine geldi şu sinir bozan. Neyse o yavaşladı orada. Güzel. Aha. Hayır hayır. Oha. Oh, orada da araç vardı iyi ki. Vallahi biterdik var ya. Hı. Hadi ezil. Diğeri de gitti. Şşş. Gitmişler Suriyeli çocuklar geldi. Umuda karışıyorlar. Şşş dedim durdular. Şurası çok savunmasız. Elmas şeyden koydum oraya mecbur. Heh, bir tane bitki onu yakaladı. Bitkinin önünü kapatalım.
Hayır abi, diğeri de gitti. Abo, aha sıçıldık. Hayır, oh, hayır, oh, hayır onlar olmaz oğlum. Bayağı kişi gelmeye başladılar lan. Siktirin gidin lan. Hadi abi. Orada araç yok daha. Hayır, araç yok orada. Abi olamaz. Yakaladı sonunda. İyi ki bitirdi ağzındakini var ya, yoksa biterdik. Abi hızlı olmalıyız. Elmastan koymamız lazım her yere. Biriktirmemiz lazım o yüzden. Şura. Şunun önünde kapat.
Abi aç. Abi.
Heh.
No aç. Aç.
Tamam Umut.
Abi. Aç. No aç. Abi. No aç. No. Aç abi. Aç.
Final. Hadi. Oğlum şunlara bak nasıl pompalıyorlar.
Aç. Abi aç.
Heh. Tamam mı? Tamam bekle. Her yere maviden koyduk. Güzel. Umut. Her yere maviden koydum.
Ne?
E gerçi ben Umut'a niye sesleniyorsam. Umut zaten oyunu çok bilmiyor.
Ne bu? Abi.
Aha. Bitti galiba.
Aynen bitti. Oğlum şunlara bak nasıl sürü sürüler. Neyse bitti zaten. Bu, e, bu ne ki? Kartı falan verdi. Bitti mi yani? Hello, hiçbir şey anlamıyorum valla. Level on ve son kez oynayışım arkadaşlar. Şarjım da az. Başka oyunlara videosuna çıkmam lazım. Oha yalnız yuh. Set blind side up by the. Aha bunu biliyorum. Çok güzel bu. Vay, ben bu modu çok seviyorum arkadaşlar. Level on. Kalsın. Siz patlayın abi. Sen de patla. Sen de patla. Şuraya şundan. Oo, bak bunu ilk kez deneyeceğiz ha. Üçlü vuruyor ya. Ana en arkaya koydum abi. Öl. Gebersin değil mi Umut?
Abi bu.
Tamam.
Baba nana. Abi baba nana. Çek. Baba baba nana. Baba nana bak baba.
Hadi hadi. Hızlı hızlı gelin. Hızlı hızlı gelin de gününüzü görün. Hayır hayır. Patla. Patla lan.
Gel bakalım. Aha. Güzel. Patladı. Oo, çoğu gitti. Hadi hadi. Güzel. Şu an bayağı bir iyi ilerliyoruz. Gelin bakalım. Final var. Oğlum boş gitti lan. Neyse. En azından birini götürür. Aha. Bunu aldık. Güzel. Tamamdır. Gördüğünüz üzere arkadaşlar ikinci sezona geçtik. Yani birinci yeri bitirdik ve ikinci yere geçtik. İkinci yerim level, level birini bir sonraki bölüm oynayacağım. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ee, o zaman hoşçakalın. Sevgiyle kalın. Bay bay.